Sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. Abone olun, bir de like atın. Yasak olan adaya gidiyoruz. Şöyle yüzüyoruz. Burası yasak bu arada. Şöyle çıkalım. Gidiyoruz. Şöyle bir dakika. Şöyle gitsem. Arkadaşlar, yasak adaya gelmiş bulunmaktayız. Şöyle balıkları göstereyim size. Balıklar falan var. Altında balıklar var. Bir daha balık görünce size göstereceğim. Ama artık geldik. Başka göremeyiz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Arkadaşlar, bu arada Hasan Gil yeni araba aldı. Hayırlı uğurlu olsun. BMW aldılar. Bugün köye gideceklerdi yeni arabalarıyla. Neyse. Bir daha Hasan'ın gün hesabına abone olmayı katın. De. Arkadaşlar, dörtlü. Üçlü yıldız. Kaçın. Araba lazım bize arkadaşlar. Helikopter hemen geldi. Hadi hadi. Araba var. Ananı. Aa, bu ne, bu ne? Buna binmem lazım acilen. Bin bin bin. Ya oğlum bin. Oğlum git ya. Kaç kaç kaç. Vallahi girdim hadi. Arkadaşlar, adamlar her yerde. Ama biz girdik. Hadi bakalım. Adamlar kovalıyor. Ama yakalayamazlar. Motora binseydim daha iyiydi. Benim de motoru falan. Bu araba çok hızlı gitmiyor. Şu taksi. Önümdeki arabalardan bir tanesini alacağım. Basıyorum. İndik arkadaşlar. Şu an adamlar geldi. Benim şu arabaya acilden binmem lazım. Şu arabaya acilden binip kaçmam lazım. Şöyle bas kaç. Ya daha hızlı gider arkadaşlar. Geldik yine dünyaya. Arkadaşlar, bu arada neden polisler bizi kovalıyor söyleyeyim mi? Bu ada yasaktı. Ben buraya girdim. Kapımı açık. Arka kapımı aynen.
Böyle yan versek kapanır. Adamları şaşırtalım mı arkadaşlar? Bir döneceğim. Ya bu. Bas bas bas. Allah. Taktiği yap başaramadık. Şöyle döneceğim bu sefer. Yaha. Bum. Ananı ya. Arkadaşlar araba pert. Araba sen. Araba patlayacak ileride ama araba olmam lazım. İleride bir tane araba almam lazım. Şu an basıyorum. Gitmiyor ama. Yine bu kadar gittiğimize şükür edin. Oy. Arabayı basıyorum. Çekilin çekilin. Beyler çekilin. Oraya basıyorum. Ve şu polisler bir gitse rahat rahat gezsek ya. Burada belki yeni araba da olabilir. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben ilk defa buraya geldim. Bir kurşun bile yesem araba patlayabilir. O yüzden şu arabayı hemen almam lazım. Ananı araba patlayacak.
Yanıyor mu bak? Yanıyor mu, patlıyor mu?
Patladı. Araba gel. Biz bizden başkası olamaz. Sen yine de pek güvenme, iki kişi oradan bir kalksana. Gazladık arkadaşlar. Yeni sıfır arabamız var. Artık kimse bizi yakalayamaz. Kafamıza göre basıyoruz. Bak bak. Basıyor. Rahat rahat basarım ya. Biraz yastığı yatırmam lazım. Polisler geldi, o yüzden hemen yatıramadım. Az şöyle yatırdım ama. Kontrolden çıktı. Kontrol etmiyorum şu an. Sağ sol kendi kendi gidiyor. Ben sadece gaza basıyorum. Arkadaşlar geldiğini görüyorlar. Vallahi bas bas. Yanlarım arkadaşlar. O arkadaşlar şu arabaya, önümdeki arabayı almam lazım. Acilden o arabayı almam lazım. Şu arabayı almam lazım. Arkadaşlar önde gidiyor. Oo, koydum arabaya. Arkadaşlar vallahi basıyorum. Ama gidiyor araba. Ben başkası olamaz. Sen yine de pek güvenme. İki kişi orası vermez. Araba tam önümde kaçıyor. O yüzden ben yakalamaya çalışıyorum tabii. Motor da iyi.
Motorcular nerede? Bana bir tane motorcu lazım. Motorcu önünü kesmem lazım. Bizi bizden başkası bilemez. Sen yine de pek güvenme. İki kişi orası denmez. Denmez, denmez. Arkadaşlar maalesef öldük.
O da sizin elinizde
Şöyle motoru alıp karşıya gireceğiz. Bir dakika, benim şu anda adam bir silah çıkarmam lazım. Çıkmıyor.
Hey, who you down with?
Sen yine de pek güvenme.
Blame me, blame yourself.
Taş. Arkadaşlar karşıya gideceğiz şu an. Vallahi basıyorum. En sevdiğim motor bu. Tek teker yapalım mı?
Yaşları iyiymiş diyor. Bir şey de diyemiyor.
Tek teker yapacağım.
Hastayı da şimdi etkili.
Yeter. Video çekiyorum ses.
Suyu da niye yemiyor bu ya?
Ne de yemiyor, ben de dökeceğim şey
Ya ben onun için getirdim diyor.
Bok gibi.
yapmıyor.
Dökülür mü lan yeme teyze lan.
Hadi dökeceğim.
Bir de parayla satılıyordu.
Ne?
Parayla satılıyordu.
Satılıyordu işte.
Erik getir.
Eriği nereden buldun? Ha, eriği aldırdım duruyor pazarda.
Yesene teyze onu ben aldım.
Anam yedirmiyor ki.
Şey anan getirme. Hadi kalk
Oh God. Arkadaşlar size güzel bir gösteri yapacağım. Şöyle bir tane tak. Tak. Sizin için bir tane ateş edeyim mi? Vallahi iki kez ateş ettim. Bana ne? Yok, üç tane olur. Arkadaşlar. Hadi hadi geldi. Vallahi uçtuk. Aga be. Arkadaşlar motorumuz gitti. Motorumuzu aldılar. Arkadaşlar motorumuzu aldılar. Bizi bizden başkası bilemez. Sen yine de pek güvenme.
Here we go again. This make you happy, does it?
Evet geleceğim polis yanına. Özellikle senin yanına. Şöyle ben bana bir araç bulayım da. Motor.
I need your bike.
Bir şey yok. Bundan sonra o polis dibindeydi. Yemin ederim polis.
I'm close to the edge, man.
Al. Hadi ye de çabuk. Çabuk çabuk.
Abi hemen
Move, I'm a damn cop.
bir bok var mı? Yokmuş. Burada da tek atan. Gelin. Bir adam illa gelmesi lazım.
You want me to stop, huh?
Hadi hızlı.
Hey, you wanna get dumped on?
Güm. Hemen bu tabancasını aldım. Çatış. Hemen. Şimdi
Hadi şunu Hadi gel.
Hadi bu.
polisler kapıya dolacak şu an.
Ödevler ne var
Bilmiyorum. Hadi.
Ya video çekiyorum, bu durun ya. Arkadaşlar polisler geliyor. Vallahi ben de basıyorum. Basabildiğim kadar basıyorum. Tek tek.
Ali, Murat, Utku, Ümit. Defterlere İngilizce bir şey yok.
Arkadaşlar şöyle bir ara vermem lazım. Şöyle az bir şey erik yiyeceğim. Ha. Eriğin tadı çok kötü.
Artık biliyorum. Defterlere yazın. Yok ki oğlum ya.
Ne yaptı? Gene kaç tane de?
İki tane. Matematik defteri.
Kaç soru vardı?
Bakayım.
Kırtasiye kapandı mı? Saat 9 oldu. Kırtasiye yok 8'miş daha.
Git tabii.
Ne yapayım, gidemeyeceğim artık. Benim gitti. Kaç soru vardı defterlerde acaba? İstanbul uzun yani. Ha, ona göre.
Aa, bizim ben okumadım. Bak.
Sen de okusan o yazar hemen. Hiç çıktı almaya da gerek yok. İbrahim.
Ne?
Çıktı almaya da gerek yok. Kaç soru?
Nasıl onu da.
Kaç soru var? Hiç daha şey derdinde. Ben ne yapayım işte böyle beni öldürüyor ya. Baksana.
Polisler arkamda arkadaşlar.
Anladım bunu bilmem.
Neymiş bu?
This is Radio Los Santos, always playing the newest tracks all over the state, man.
Ay.
This is the music Put us on the map. We running the world right now. Yo, what's up out there? This is Mad Dog on your radio. You're listening to Radio Los Santos, the greatest music station in the world.
8
Act like you know it.
16 tane
You want it early? Come to me.
24 tane.
You want the old shit?
Uzun
Go somewhere else.
24 tane soru var.
Ha unuttuyorum.
We're all about breaking the music so the rest of the world can follow.
24 tane soru var sana kalır oğlum. Git de çarptı da gel bari onun şey yapma. Yatana kadar yarısını yazsın, yarın da yarısını yazar hadi. Hadi ben paranı yedi kadar sen de. Bir tane çarptı da gel yürü. Yürü.
Benim işi
Yürü.
Bir dakika arkadaşlar, bir işim var.
Hiç. Gel sen de gel. Gel sen de gel.
Sus ya, sus.
Kadir bak beni dövmeye geliyor. He? İsa'nın koma lan. Şöyle yapsın.
Güzel çekiyor ya bu.
Tamam sen bir şey
Arkadaşlar bir dakika.
I don't want y'all doing nothing funny to me at the station.
Annem yüzünden polis bizi yakaladı. Bütün eşyalarımız da gitmiş.
Bunu nasıl çıkaracak bilmiyorum. Açmıyor telefonu.
Neyse kapıyı yedik o yapar.
Arkadaşlar ya da videoyu sona erdirelim.
Ben sorumu yazdım çarptı.
Abone olun, bir de like atın. Burada ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam ben şöyle gideyim.
Böyle bir şey var.
Kimseye.
He. Hı hı.
Arkadaşlar videoyu sona erdiriyoruz.
Ben gidiyorum Umut.
Bye bye.
Giderken de öyle bir konuş.